Evet Özlem öğretmenim.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi sana sorular soruyorum. Bak bizim kartlarımız da var aslında ama biz bu defa kitaptan çalışıyoruz. Elle ilgili bana bir soru sor. Hadi bekliyorum.
El nasıl bir organdır?
El kolumuza bağlı bir organdır. Bu arada gösteriyorum. Ve üzerinde parmacıklarımız vardır.
Bu
Ve avuç içimiz vardır.
doğru.
Doğru mu? Cevabım doğru mu?
Evet doğru.
Teşekkür ederim. Peki bu ne? Evet.
Ot.
Otla ilgili bir soru sor bakalım bana.
Otlar ki hangi hayvan yer?
Bir daha soruyu düşün, çok güzel.
Otları hangi hayvan yer?
Hangi hayvanlar ot yer? Hemen sayıyorum. Getir ellerini. Hemen sayıyorum. Getir.
Birkaçını kim, birkaçını say.
Çok teşekkür ederim ya. Harika şeyler soruyorsun bana. Eşek yer, keçi yer, inek yer.
Başka?
Düşünüyorum.
Başka çiftlik hayvanlar da var.
Süpersin. Bana her zaman tak diye söyler. İpucu vermek yasak çünkü biz onu konuşuyoruz.
Başka büyük çiftlik hayvanlar da var.
Heyecanla haklısın. İpucunu teşekkür ederim. Söylemek yok değil mi?
Evet.
Tamam. Kimsenin yerine konuşmak yok.
Yok.
Harikasın oğlum. Sadece ipucu verdi bana.
Başka?
Düşünüyorum, bekle. Çünkü biz pat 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 söylemeyenin yerine söylüyoruz. Sabırlı olup beklemeyi öğreniyoruz değil mi?
Evet.
Bence at da yer.
Evet.
Ve ben bekle, ben cevaplayacağım. Sen değil, soru bana soruldu. Düşünüyorum, ne yer acaba otu? Düşünüyorum, düşünüyorum. Hay Allah. Eşek demiş miydim?
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Tavuk yer ya. Tavuğun ot yediğini gördüm ben. Biliyor musun sen de?
Evet.
Dur, çekme elini. Haydi bakalım. Bana suyla ilgili, bardakla ilgili soru sorabilirsin.
Suyu kimler içer?
Suyu kimler içer? Hemen sana söyleyeyim. Hayvanlar içer, insanlar içer, bitkilere dökeriz. Onlar bile kökleriyle suyu içerler değil mi?
Evet.
Bu kadar, başka yok.
Ayda ne var?
Ayda ne var? Gidip gördüler. Ayda toprak var.
Başka?
Ama nefes alabileceğimiz bir hava yok.
Yok.
Evet.
Başka ne yok?
Başka ne yok? Yeşil bitkiler yok.
Başka?
Ve orada çocuklar da yok. İnsanların yaşaması mümkün değil.
Roket var.
Evet, roketle gittikleri için resimlerde hep roket ve astronotlar var.
Gel buradayız. Buraya geçebilirsin.
Kim balı sever?
Düşünelim. Kim balı sever?
Ben sevmem.
İnsanlar. Bekle. İnsanlar sever. Ben severim. Arılar balı yapar ve sever. Başka? Ayılar balı çok sever. Bal olan.
Ya onu arılar kovalarsa?
Bekle. Daha bitirdi mi?
Hayır.
Cevap bitti mi? Ayılar balığı ağaçtan alırlar ve hapur hupur yerler.
Balı.
Severler. Bu kadar. Buraya geçebiliriz.
Ya arılar onu ısırırsa?
Buraya geçebiliriz. Topla ilgili ne sormak istersin?
Topla hangi top oynarız?
Düşün bakalım. Topla ilgili sormak istediğim bir soruyu daha...
Topla hangi top oynarız? Bana söyler misin bana birkaçını?
Peki, şöyle mi soralım o soruyu?
Evet.
Topla hangi oyunları?
Oynarız.
Evet, topla hangi oyunları oynarız?
Mesela?
Futbol oynayabiliriz. Çocuklar çok sever.
Başka?
Voleybol da oynayabiliriz. Çocuklar çok sever.
Ya basketbol?
Basketbol da oynayabiliriz ama senin değil benim söylemem lazım. Tamam?
Tamam.
Sabırla bekliyoruz.
Tamam.
Öğretmenin cevap vereceksin.
Son bir.
Bekle, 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 indir, indir, indir. Yakan top oynarız.
Başka?
Ve ne oynarız? Ne oynarız?
Voleybol.
Sen değil ben söylüyorum.
Tamam.
Topla başka ne oynarız acaba? Top tutmaca oynarız. Havaya atarız, adını söyleriz, top tutmaca oynarız.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ya voleybol?
Devam ediyoruz. Şimdi kartlara geçtik. Tamam. Bakalım. Bunlarla ilgili sorular soralım. Hadi bakalım. Soru gelsin.
Kim düdük çalar?
Kim düdük çalar? Hemen cevap veriyorum. Hakem çalabilir. Öğretmen düdük çalabilir. Çocuklar da çalabilir. Sen daha önce çalmıştın.
Ben daha önce hakem olmuştum ve çalmıştım.
Evet ama hakem olman şart değil. Ve daha birçok insan çalabilir.
Evet.
Devam edelim. Tavşanla ilgili ne sormak istersin? Hadi bana soru sor.
Tavşan ne yer?
Güzel bir soru sordun. Tavşan ne yer? Hemen cevaplıyorum. Tavşan ot yer.
Başka?
Tavşan marul yer.
Başka?
Tavşan havuç yer.
Bu kadar.
Bu kadar söyleyebiliriz. Çok güzel bir soru geldi.
Peki ya kazakları kim giyer?
Tekrar soruyu alabilir miyim?
Kazakları kim giyer?
Kazakları kim giyebilir?
İnsan.
İnsanlar ama çocuklar giyer, anneler giyer, babalar giyer.
Abiler giyer, ablalar ve kardeşler kazak giyebilir, değil mi?
Evet.
Şimdi devam edelim. Hadi çok güzel doğru sorular soruyorsun.
Bez bebek.
Bekliyorsun. Cevap verene kadar bekliyorsun. Biz çok acele ederiz çünkü.
Bez bebeği kim oynar?
Bez bebekle kim mi oynar? Soru bu mu?
Hayır.
Bekle. Cevabı vermek yok. Tamam. Sadece soruyu sor. Cevabı Özlem öğretmen verecek. Çok güzel bir soru sordun aslında. Tekrar soruyu toparla. Hadi.
Bez bebeği hangi kızlar oynar?
<laughs> Evet, sorusu için, cevabı içinde olan bir soru geldi. Bunu iptal ediyorum. Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım.
Tarakları kimler tarar? Tarakla kimler tarar?
Neyi tarıyorlar bunlar? Soruyu doğru sor.
Tarar. Saçlarını.
Tekrar soralım soruyu.
Tarakları kimler saç? Tarakla kimler saçlarını tarar?
Harika bir soru oldu. Süpersin. Hemen cevap veriyorum. Annen tarar. Baban tarar. Sen tararsın. Kardeşin tarar. Ben de tararım.
Ve abim.
İnsanlar saçlarını tarayabilir. Değil mi?
Evet. Evet.
Toplayalım. Soru sormak çok gerçek anlamda zorlu bir süreçtir. Toparlayıp oradaki kavrama uygun yaşam içerisinden de onun yerini sabitleyerek sorular doğru şekilde sorulursa ya da o noktada destek alırsa çocuk çok daha anlamlı oluyor kavramlar.
Her birini söyleyeceğim. Her birini soracağım.
Şimdi evet, lütfen her biri için doğru sorular sor bana. Hadi. Son bu, ona göre.
Makasla ne keseriz?
Makasla ne keseriz? Getir elini söyleyeyim. Makasla ne keseriz? Kağıt keserim, ip keserim. Berberler saç keser değil mi?
Evet.
Ve son bir tane daha söyleyeyim. Makasla kumaş keseriz.
Kumaş mı?
Evet, kumaşlarımızı terziler dinle.
Şimdi sıra kalemde.
Terziler kumaşları makasla keser değil mi?
Evet.
Peki sıra kalemde. Hadi bakalım.
Kalemle kim yazı yazar?